Merhaba. Bu videoda Türkiye'nin önde gelen petrol rafinerisi Tüpraş'ın hisse senedi için kapsamlı bir teknik analizi ele alıyoruz. Tüpraş hissesi şu an yüz altmış beş Türk Lirası seviyesinde işlem görmekte. Son bir yıl içinde hisse yüz on bir Türk Lirası ile iki yüz dört Türk Lirası arasında geniş bir bantta dalgalandı. Bu yüksek volatilite yatırımcılara hem fırsatlar hem de riskler sunuyor. Özellikle iki bin yirmi dört Mayıs ayında görülen iki yüz dört T L'lik zirve, hissede güçlü bir direnç noktası oluşturuyor. Kısa vadeli hareketli ortalamalar, hisse fiyatının beş ve on günlük ortalamaların altında kalmasıyla düşüş sinyalleri veriyor. Ancak yirmi ve elli günlük ortalamalar toparlanma sinyalleri sunuyor. Uzun vadede yüz ve iki yüz günlük ortalamalar sat sinyalleri veriyor, bu da uzun vadeli yatırımcıların dikkatli olmasını gerektiriyor. Göreceli güç endeksi, R S I, nötr bölgede kalıyor, bu da piyasanın belirgin bir yön bulmakta zorlandığını gösteriyor. Stokastik R S I ve Williams R, aşırı satım bölgesinde ve bu, yakında bir toparlanmanın gelebileceğini işaret ediyor. M A C D göstergesi ise olumlu momentum sinyalleri veriyor. Klasik pivot noktası yüz altmış bir Türk Lirası doksan yedi kuruş seviyesinde, bu da mevcut piyasa koşullarında önemli bir destek olarak öne çıkıyor. Direnç seviyeleri ise yüz altmış iki Türk Lirası kırk dört kuruş ve yüz altmış üç Türk Lirası yedi kuruş olarak belirlenmiş. Bu seviyelerin aşılması, yukarı yönlü bir hareketi tetikleyebilir. Sonuç olarak Tüpraş hissesinde kısa vadeli düşüş sinyalleri mevcut olsa da, orta vadede toparlanma potansiyeli bulunuyor. Uzun vadeli yatırımcılar için ise mevcut zayıf görünüm dikkatle izlenmeli. Piyasadaki değişimleri takip etmek, başarılı bir yatırım stratejisinin anahtarıdır.